Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pofuduk'la birlikteyiz.
Şimdi Pofuduk'un uçma zamanı gelmiş. Diyor ki ben göklerde kal gibi olmak istiyorum.
<laughs>
O yüzden onun bu hayalini gerçekleştirdim.
Hayır, o İshak oradan atlayamaz ki. Oh my god.
Arşiv amına amına koyayım. Başardın oğlum. on bin like gelirse götümü açıyorum arkadaşlar.
<laughs> Elimine görse götünü açıyor güzel götünü. Akşam oluyor.
Şimdi abla çek, ben Cristiano Ronaldo'yu olduğumu nerede göstereceğim. Gelin. Ananı. Bilgisayarı kapatalım şöyle. Casper'ım da var. Çok zenginim ben çünkü.
Windows on bir.
Siktir lan, ne Windows on biri. Siktir. Casper'ın son son desteği.
İşte hepsi Windows, bütün bilgisayarlar Windows oldu. <laughs> Rezil oldu arkadaşlar İshak.
Bir de on bir bak. Biri de var.
on bir. Oh my god. Windows on bir. Artık boş ver.
Özel kapatma yerine kapatıyorum bak.
Şey.
Kapak. Bilgisayara kapak. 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 Şimdi arkadaşlar.
Ne arıyor bu çocuk ya?
Arkadaşlar. Bir de bir hediye aldım. Ee,
Oh my god, abisine hediye aldı.
Cuma günü vereceğim. Cumartesi mi? Cumartesi. Bugün Perşembe. Bugün Cuma.
Bugün Perşembe.
Evet, bugün Cuma. Pe pe ve yarın Cuma, Cumartesi.
<laughs>
İki gün sonra bu hediyeyi abime vereceğim.
Te telefon. Aslı evet. Bu da İsa'nın telefonu, arkasına Ronaldo.
Telefon. Yok oğlum, o abimin.
Bu da İsa'nın telefonu.
Bu abimin. Bu da ona öz. Hem böyle bir kılıfını aldım abime. Hem bu Cristiano Ronaldo'yu aldım. Böyle Cristiano Ronaldo çok seviyor çünkü. Bu da bu da onun kılıfından.
<laughs> Aynen kardeşim.
Bir de ben Galatasaraylıyım ama yoktu Galatasaraylısı. Ben de Beşiktaşlı hava çakmağı aldım. Eğer bu videoya on like gelirse sizinle peçete yakma yapacağız. Şimdilik bir story yapıyorum. Direkt peçeteyi getir bana oradan.
Uf, İshak size güzellik yapıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar biraz sonra özel farka gidip özel video gelecek. Kız kaçıran artık ne alırsan. Ee,
O birine yasaklama gelmiş arkadaşlar.
Oç vid oç admin bak. Benim videoma niye bam yaptın? Uf. Buna da bam yapmazsın artık.
Evde yakıyoruz bir de.
Çok tehlikeli şimdi alarm alarm öter evde ki sıçarız işte. Pofuduk burada oğlum.
Arkadaşlar şu anda yaktık. Evi yakabiliriz.
Ananı sikeyim.
Bir de masa yanabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Bir de evde yaptık bunu. Düşünün artık.
Bok çok çok kokuyor arkadaşlar. Pofuduk gitar çalıyor burada.
Arkadaşlar hava ama hava bir de hava çakma. Bakın arkadaşlar yanlışına bakın. Yanlışına bakın arkadaşlar.
Oh my god. Ne yaptın kardeşim? Şimdi size bir daha, daha bir şey daha göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Profiterol.
Şaka yapıyorum ben, şaka.
Tabii ki de e, pofutu yiyeceğiz. Bugün yemeğimiz yok arkadaşlar. Ne yapalım, yiyeceğiz. Kocaman <laughs> videodan kaçıyor.
Şimdi arkadaşlar kız kaçıran almaya gidiyoruz. Hem de benim hava çakmamla yapacağız.
Onun için bu çıksa şuram.
Tamam şimdi videoyu durduruyoruz. Bay bay. At işte.
Akşam part iki gidiyor. Part iki diyorum, devam gelecek.
Video, videoyu at. Videoyu atacaksın tamam mı?
Videoda şu an.
Abi ya.
<laughs>